Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Aslına bakarsanız bugün maç günü. Belki ben bu videoyu maç sonrasında da yayına verebilirim veya yarın da yayına verebilirim. Çünkü bu karşılaşmadan önce sizlere söz verdiğim üzere bir araştırma yaptım ve bu araştırmanın detaylarını aktarmak için yapmış olduğum bir video oluyor. Evet, Trabzonspor bugün Alanyaspor karşısında merhaba diyecek. Daha doğrusu Abdullah Avcı'ya merhaba diyecek. O da galibiyetle sahadan ayrılmak isteyecek. Uzun bir aradan sonra Trabzonspor'a geri döndü ve bu geri dönüşünü galibiyetle süslemek isteyecektir. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Bordo Mavili ekipte Egemen Korkmaz sazı eline aldı. Kurmaylardan edindiğimiz bilgiler, yani kulüpte yatıp kalkıyor ve o eski gevşekliğe sebebiyet vermeyecek olan bir Egemen Korkmaz var. Futbolcularla diyaloğu oldukça iyi olduğu yönünde bilgiler edindik. Yani toparlayacak olan isimlerimden bir tanesi de Egemen Korkmaz olacak. Dediğim üzere bütün mesaisini Trabzonspor'a harcadığı yönünde gelen bilgiler söz konusu oldu. Yani kuvvetli bir geri dönüşü bu söz konusu oldu. Umarım bu karşılaşmada Trabzonspor kazanır ve yoluna devam eder. En azından bir moral bulmuş olur. Bir süredir takımla birlikte çalışmalara katılan ve Alanyaspor karşılaşmasına kadroda olması beklenilen Trabzonspor'un yirmi sekiz yaşındaki fil dişili futbolcusunu, daha doğrusu Pepe'yi bu akşam izleme fırsatı bulabilirsiniz diyeceğim. Şimdi onunla ilgili bir takım bilgiler edindim. Hemen aktarayım. Yetkili ağza sordum. Pepe'nin hazır olduğunu ama kendisini hazır hissettiğini, lakin fizik olarak henüz yüzde elli oranında hazır olduğunu söyledi. Tabii ki kritik bir karşılaşmaya çıkılacak. Kritik derken Trabzonspor için kritik diyorum çünkü uzun süredir bir inişli çıkışı grafik sergiliyor. Dediğim üzere hem Abdullah Avcı hem yeni teknik heyeti hem de bu yeniliğin karşılığını almak isteyecektir. Dolayısıyla galibiyet bir hayli önemli ve yine Pepe ilk karşılaşmasına çıkmış olması bekleniliyor. yüzde elli oranında hazır olması tabii ki yani onun verebilecek olduğu katkı bir aylık kıymetle yüzde ellisi dahi Trabzonspor'a fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Trabzonspor taraftarlar onu uzun süredir bekliyor. Artık ligde neredeyse bitmek üzere diyeceğiz. Daha doğrusu devre arası bitmek üzere. Oyuncunun da sahalara geri dönmesi lazım. Tabii sezon başında bu organizasyonlar sağlam yapılmış olsaydı belki Trabzonspor bugün bulunduğu noktadan çok daha farklı yerlerde olabilirdi. Ve onu izleme şansınız bu akşam. Transfer edilirken Trabzonspor e, doktorlarına gösterdiler fakat yetmedi. Bir de yurt dışından bir doktor getirip ona gösterdiler ve sağlam olduğu yönde bilgiler edinince alınca transferini gerçekleştirmişler. Trezeguet'in durumu da şüpheli arkadaşlar.
Yani bu, bu karşılaşmada forma giymesi ise eğer giyme durumu söz konusu olmazsa ki o da Pepe gibi yani şüpheli bir durumu söz konusu. Yunan oyuncu Fountas'ı ilk on birde değerlendirmeyi düşünüyorlar. Ve Orsic'le ilgili sorular geliyordu. Hemen cevaplayayım. Çapraz bağlarındaki sakatlık nedeniyle operasyon geçiren altı ile sekiz ay arası sahalardan uzak kalacağı bildirilen Orsic çalışmalarına başlamış. Yıldız futbolcu sosyal medya hesabında paylaşımlarda bulunuyor ve koşu bandında koşulara başlayan Orsic'in bu paylaşımı Trabzonspor taraftarlarını da tabii ki memnun ediyor. Şimdi baktığınız zaman çok sayıda kanat oyuncusu var ama bu oyuncuların büyük bölümü sakatlığından dolayı oynamıyor. Trabzonspor'un yara almasının büyük bir sebeplerinden bir tanesi de buydu. Yani sakatlık raporunun yüksek olmasından dolayı. Orsic olsaydı, Pepe sahalarda olsaydı belki bugün daha farklı bir Trabzonspor konuşuyor olabilirdik. Şimdi oyuncuların her birinin ligin ikinci yarısında tam hazır halde geri dönmesi bekleniliyor. Hem Pepe hem de Orsic ki Orsic'in geri dönmesinin biraz daha zaman alacağını düşünüyorum. Düz koşulara başladıysa en azından koşu bandında yani bir iyileşme söz konusu ki en azından hareket ettiğini söyleyebiliriz ki Trabzonsporlar da onu sabırsızlıkla bekliyor. Ama şunu da belirteyim, gerçekten iyi bir futbolcuydu. Talihsiz sakatlık Trabzonspor'a ve ona da yaramamış oldu. Ve onu açıyor arkadaşlar. Abdullah Avcı ve Egemen Korkmaz onunla özel olarak ilgileniyorlar. Kanat çalışması halinde gol kralı olabileceğini daha evvelden ifade etmiştim. Evet, güçlü, kuvvetli bir futbolcu ama orta sahadan top sürecek olan bir futbolcu değil. Onu havadan beslemeleri gerekiyor. Fakat şu andaki Trabzonspor'un kanat organizasyonları yeterli mi? Yeterli değil ama bu akşam yeterli olursa ondan gol veya goller bekleyin diyeceğim. Zaten iki metre boyundaki bir futbolcudan kim hava topu alabilir? Yeter ki ona indirin, yeterli. Zaten bu oyuncudan ceza sahası içinde yararlanması gerekiyor. Yani onu besleyeceksiniz, gol üretecek ve sizleri de memnun edecek. Haliyle Trabzonspor'un onu ortası yani Bjelica gibi yaparsa Abdullah Avcı oyuncudan verim alamaz. Ki kanatlarda dediğim gibi Edin Visca artık miladını doldurdu. Trabzonspor'da bir var bir yok. Umarım bu akşam Abdullah Avcı'nın gelmesiyle beraber yine eski günlerine geri dönmüş olur ve onu etkin bir halde Trabzonsporlar görmüş olur. Ve Nwakaeme transfere geçelim. Nwakaeme ile ilgili gelişmeler var. Başkan açık kapı bırakmıştı. Hocamız isterse kesinlikle alırız demişti. Almazsa zor olması gerek. Nwakaeme de gelmek istiyor. Ve bu doğrultuda çalışma olacakmış. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir önceki videomda da belirttiğim üzere hoca Nwakaeme'yi düşünmüyor. Neden düşünmüyor? Bunu bilmiyorum. Çok koşmadığından ötürü olsa gerek veya gidişinden ona kafayı takmış olsa gerek. Şimdi Nwakaeme tehlikeli bir ayak. Bundan rahatlıkla söz edebiliriz. Yani rakip savunmaları oldukça yıpratan, korkutan bir isim. Şimdi onun varlığında Trabzonspor ki bir kanat düşünüyor almayı. Devre arası olursa alacaklar ama bu isim Nwakaeme mi olacak? Soru bu. Evet, Nwakaeme olabilir. Neden olabilir?
Hoca istemese de başkan istiyor ama taraftarlar da istemesi önemli. Bu doğrultuda tribünlerde Nwakaeme'ye destek çıkmanız halinde veya onu ısrarla istemeniz halinde hocanın da yok diyeceğini düşünmüyorum. Kolay bir transfer olacak. Ama baktığınız zaman Bordo Mavili ekibin şimdi Rakitic konuşuluyor. Niye konuşuluyor? Çünkü on numarada şu anda Bakasetas'la yollar ayrılacak ve İngiliz basını ısrarla onu İngiltere'ye yazıyor. Söylenildiği gibi Trabzon Türkiye'de bir takımda kalmayacak. Yani oynamak istemiyor. İngiltere'ye gitmek istediği için İngiliz bir menajerlik şirketiyle anlaştı. Ve hatta İngiliz basını Burnley takımda forma giyen Beşiktaş'ın eski futbolcusu Redmond'a takasının gündemde olduğunu yazdılar. Bana kalsa da doğru olur. Bakasetas'ın bu saatten sonra bu şartlar altında kalmasını doğru bulmuyorum ama iyi bir futbolcu mu? Evet, iyi bir futbolcu ama gitmek istiyorsa artık kimsenin ona yapabilecek olduğu bir şey yok. İyi rakamlar teklif edildi. Buna rağmen kalmak istemiyor. Ama o Türkiye'de kalmak istemiyor. Trabzonspor'da değil, İngiltere'ye gitmek istiyor. Burnley takımı onu istiyor ama diğer taraftan Redmond'u Trabzonspor istiyor mu? Evet, istiyor. Böyle bir durum da söz konusu. Ama devre arası Karadeniz devinde büyük tadilat olacak. Bu tadilatların başında birçok yabancı futbolcusuyla yollarını ayırması gerekiyor ki bu tür hamleleri yapabilsin. Ve diğer taraftan Rakitic bombası diye bir haber yayımlandı. Ben bunu araştırdım. Rakitic'le alakalı olarak Trabzonspor sezon başında ilgilendiği fakat alamadığı bir futbolcu olduğunu öğrendik. Evet, biz de servis etmiştik, iyi hatırlıyorum. Fakat oyuncunun gelme durumu biraz da eski teknik direktör Beylikan isteğiyle gündemdeydi. O da biliyorsunuz bir Hırvat futbolcu ve transferi gerçekleşmemişti. Şimdi yaşı da kemale ermiş olan futbolculardan biri olduğunu da belirtebiliriz. Fakat Trabzonspor'un onunla değil Thiago Alcantara ile ilgilendiği kesin kaynaklardan edindiğimiz bilgiler. Yani kesin bilgi, kılçıksız bilgi diyorsunuz ya, bu transfere ilgileniyor ve sahada nereye koyarsanız koyun oynayacak olan bir futbolcu. Liverpool, Barcelona gibi önemli takımlarda, hatta bunun dışında bir de Bayern Münih görmüş olan bir futbolcu. Klas bir futbolcu. Önemli olan sakat mı sağlam mı sorusuydu. Edindiğimiz bilgiler evet sağlam. Yani bir Nisan ayından beri oynamayan futbolcu ama hani o zaman bir ameliyatı olmuştu. Şimdi toparladı fakat şans bulamıyor. Forma şansı bulamadığı için oynayamıyor. Fakat klas bir futbolcu olduğunu da unutmayalım. Trabzonspor'a transferi söz konusu, başkanın işaret ettiği futbolcu oydu ve onun transferi halinde Trabzonspor'un orta sahasının bir dirilişe geçeceğinden söz edebiliriz. Nasıl Galatasaray'da Icardi, Fenerbahçe'de Szymański, Trabzonspor'da da onun varlığı bir hayli önem taşıyacak. Şimdi bu oyuncunun transferi halinde, gerçekleşmesi halinde ki gerçekleştiğini de belirtelim. Eğer o eski günlerindeki gibi futbol oynarsa, ligin ikinci yarısında bilhassa şöyle bir hayal edin. Sağ tarafta Pepe, sol tarafta Nwakaeme, santrafor Onuachu, on numara Redmond ve arkasına da bu oyuncuyu koyduğun zaman Thiago Alcantara Trabzonspor'un ateş eden bir forvet hattı olduğundan rahatlıkla söz edebiliriz. Tabii ki gelip de oynaması halinde. Ha, gelmesi zor mu? Değil ama iyi rakam kazanıyor. Bunu nasıl çözecekler? Zamanla bunu görmüş olacağız. Yani Bordo Mavili ekibin başkanı diyor ki ben bir kimsenin tartışmayacak olduğu dünya yıldızı getireceğim. Zaten sağlam bir futbolcu olsaydı getiremezdi. Bunu belirtelim. Ben sağlamdı derken daha evvelden bahsediyoruz. Eski günlerde olsaydı nasıl alıp getirecekti? Pepe de aynı şekildeydi. Şimdi Karadeniz devine bu futbolcuların varlığı psikolojik açıdan güç katacağı gibi yapılan transferlerin geç gelmesi veya hazır gelmemesi işte bugünkü sıkıntıların ortaya çıkmasına sebebiyet verdi. Genel hatlarıyla birlikte Bakasetas da takım yollarına devre arası ayıracak. Nwakaeme taraftarların baskısı olursa gelecek. Pepe hazır ama ligin ikinci yarısına daha hazır halde olacak. Trabzonspor'un beklediği, daha doğrusu başkanın işaret ettiği futbolcu da Thiago Alcantara olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.